Merhaba arkadaşlar. Birkaç İlmek YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ahududu modeli çalışacağız. Ben öncesinde hazırlandım, öyle geldim. Şişime yirmi dört ilmek attım, iki sıra haroşa örgümü ördüm ve geldim. Şimdi arkadaşlar hep beraber başlayalım. İlk önce yine her zamanki gibi, her modelde anlattığım gibi şu iki ilmeği, ilk iki ilmeği ve son iki ilmeği haroşa olarak öreceğiz. Onlar bizim kenar patımız olacak. Evet, hep beraber örgümüze, modelimize başlayalım. Yine her zamanki gibi ilk ilmeğimizi boş alıyoruz. Bir tane daha haroşamızı örüyoruz. <clears throat> Evet. İki haroşamızı ördük. Kenar patımızı iki tane ters örüyoruz. Bir, iki. Bir tane düz örüyoruz. İki tane ters örüyoruz. Bir tane düz, iki tane ters. Bir, iki. Bir tane düz, iki tane ters. Bir tane düz, iki tane ters. Evet, bir tane düz, iki tane ters. Bir tane düz, iki tane ters ve son iki ilmeğimizi haroşa olarak örüyoruz ve birinci sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Arka sırada yine ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Haroşa patımızı örüyoruz ve düzleri düz, tersleri de ters örüyoruz arkadaşlar. Bakın, iki tane düzümüz var. Bir, iki, bir tane de tersimiz var. Arkadaşlar, örgümüzün ön tarafında ters ördüklerimiz arka tarafta düz oluyor. Ön tarafta düz ördüklerimiz arka tarafta ters oluyor. Evet. O yüzden arka sırada iki düzümüz, iki, bir tane tersimiz var arkadaşlar. İki düz, bir ters. Evet, iki düz ve bir ters. İki düz, ve bir ters. iki düz ve bir ters. iki düz ve bir ters. iki düzümüzü örüyoruz son olarak ve son iki ilmeğimizi de haroşa olarak örüp arka sıramızı da tamamlamış oluyoruz. Şimdi arkadaşlar burada ahududumuzu yapmaya başlayacağız. Şimdi yine ilk ilmeğimizi örmeden aldık. Haroşamızı ördük. İki tane ters örüyoruz. Şu bir e, tane düzün içinden beş tane ilmek çıkartacağız arkadaşlar. Bakın. Bir doluyorum. iki, bir daha içine batıyorum. üç, bir tane daha doluyorum. dört ve bir kere daha içine batıp çekiyorum. beş. Bir tane düzümüzün içinden beş tane ilmek çıkarmış olduk. Evet arkadaşlar, devam edelim. İki tane tersimizi örüyoruz. Bir tane düzümüzü arada boş bırakıyoruz. Bu düzümüzü örüyoruz. İki tane tersimizi örüyoruz. Ve yine bu düz ilmeğimizin içinden beş tane ilmek çıkartacağız. Bir, bir tane doluyoruz. iki, bir daha içine batıp ipimizi çekiyoruz. üç, bir tane doluyoruz. dört ve son kere içine batıp tekrar ilmek çekiyoruz. beş. Evet. İki düzü, iki tersimizi örüyoruz. Arada bir tane düz ilmek örüyoruz. Onun içine ahududu yapmıyoruz. İki tane ters ve bu ilmeğimiz, bu düz ilmeğimizde de yapacağız. Bir, bir tane doluyorum. İki, bir tane içinden bir tane daha çekiyorum. Üç, bir tane daha doluyorum. Dört, bir tane daha içinden çekiyorum. Beş. Yine beş tane ilmek çıkardık. Devam ediyoruz. İki tane tersimizi örüyoruz. Bir tane düzümüzü örerek geçiyoruz. Pardon. Örerek geçiyoruz. İki tane tersimizi örüyoruz ve iki tane son iki ilmeğimizi haroşa olarak örüp sıramızı bitiriyoruz. Arka sırada arkadaşlar Yine ilk ilmeğimizi boşalıyoruz. Haroşamızı örüyoruz. Yine düzleri düz, tersleri ters öreceğiz. Yalnız artırmış olduğumuz ilmekleri arka tarafta düz öreceğiz. Evet. Şimdi iki tane düzümüzü örüyoruz. Bir tane tersimiz var. Onu örüyoruz. İki tane, bir, iki tane düzümüz vardı. Ve beş tane ilmek artırmıştık. Onları da düz örüyoruz. Bir, iki, üç, dört ve beş. Sonra kenarda yine iki tane düzümüz var. Yani burada artırmış olduğumuz ilmekler, ilmeklerle beraber dokuz tane düz örmüş oluyoruz. Kenardaki ilmeklerle kenarlarda ikişer tane düzümüz vardı arkada. beş tane de ortada or-, artırdığımız ilmeği düz örüyoruz. dokuz tane düz örmüş oluyoruz. Evet, bir tane tersimiz var. İki tane düz örgümüz var. Yine beş tane artırdığımız ilmek var. bir, iki, üç, dört, beş taneyi de düz ördük. Yine kenarda iki tane düzümüz var. dokuz tane, yine dokuz tane düz örmüş olduk. Bir tane tersimiz var. bir, iki, artırdığımız ilmeklerle beraber toplamda dokuz tane düz örüyoruz yine. Evet. Kenardakileri de örüyoruz. Ve iki tane haroşamızı da örüp arka sıramızı da tamamlamış oluyoruz. Evet, ön sırada arkadaşlar yine ilk ilmeğimizi boşalıyoruz. Haroşamızı örüyoruz. Ve bu sefer de arka tarafta düz olanlar ön tarafta ters olarak örülüyor arkadaşlar. Ön sırada da dokuz tane, iki tane kenarda ters örgü örüyorduk. Onlarla beraber dokuz tane ters örgümüz var.
Evet, bunları da ters örüyoruz. Ön tarafta. Evet. Bir tane arada boş ilmeğim, düz ilmeğimiz var. dokuz tane tersimiz var. Ve yine bir tane düzümüz var. Tekrar dokuz tane tersimiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bir tane boş düzümüz var. İki tane ters örgümüz var. Ve iki haroşamızı da örüp sıramızı bitiriyoruz. Tekrar arka tarafa dönüyoruz arkadaşlar. İlk ilmeğimizi boş alıyoruz. Haroşamızı örüyoruz. İki düzümüz var. bir, iki, bir tane tersimiz var. Ve dokuz tane düzümüz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane. dokuz tane düzümüzü ördük. Bir tane tersimiz var. Tekrar dokuz tane düzümüz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane düzümüzü de ördük. Şimdi bir tane tersimiz var. Tekrar dokuz tane düzümüz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İki tane son iki ilmeğimizi de haroşa olarak örüyoruz ve arka sıramızı da tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın üç sıra tersimiz oldu. Bu üç sıralar beş sıra olduğu zaman ahududumuzu tamamlayacağız. Tekrardan örüyoruz. İlk ilmeğimizi boşalıyoruz. Haroşamızı örüyoruz bir tane. dokuz tane tersimizi örüyoruz. Evet. <clears throat> Arada bir tane boş düz ilmeğimizi örüyoruz. Tekrar dokuz tane ters ilmeğimizi örüyoruz. Evet, yine arada bir tane boş düz ilmeğimiz var. Tekrar dokuz tane ters ilmeğimiz var. Bir tane boş düz ilmeğimiz var. Sonra iki ters, iki tane de kenar patı haroşa örgümüz var. Evet. dört sıra tersimiz oldu ve son sıradayız arkadaşlar. Arka sırayı da örüp ön sırada ahududumuzu tamamlayacağız. Tekrar ilk ilmeği boşaldım. Haroşamızı ördüm. İki tane düzümüz var. Bir tane tersimiz var. Tekrar dokuz tane düz. sekiz ve dokuz tane düz, bir tane ters. Tekrar dokuz tane düz, bir tane ters.
dokuz tane düz. Ve son iki ilmeğimiz haroşa olarak örüyoruz ve bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz ve ahududularımızı tamamlayacağız. Şimdi ilk ilmeğimizi tekrardan örmeden alıyoruz. Bir tane de haroşamızı örüyoruz. En başta iki tane tersimiz vardı. İki tane tersimizi örüyoruz. Bir, iki. Sonra artılmış olduğumuz beş tane ilmeği hepsini bir çekiyoruz. Ben kolaylık olması açısından arkadaşlar e, tığ kullanıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş tane ilmeğimi hepsini birden geçireceğim. Ve ilk ahududumuzu yapmış olduk arkadaşlar. Bakın. Şimdi tekrar iki tane ters örgümüzü örüyoruz. Ve bu e, bir önceki sırada ahududu yapmadığım düz modelimize ahududu uygulayacağız bu sefer de. Evet arkadaşlar, şimdi bu boş ilmeğimizi, düz ilmeğimizi ahududumuzu uyguluyoruz. Bu ilmeğimizin içinden beş tane ilmek çıkartıyoruz. bir, bir tane doluyoruz. iki, yine içinden ilmek alıyoruz. üç, bir tane doluyoruz. dört ve son olarak içinden bir tane daha ilmek alıyoruz. beş. beş tane ilmek çıkarmış olduk. Tekrardan yanında iki ters örüyoruz ve bir önceki ahududumuzu beş tane ilmeğini birden alıp ahududumuzu yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş ve hepsinin içinden geçiriyorum. İlmeğimi şişime takıyorum. İkinci ahududumuz da oldu. Ve kenardaki iki tane ters ilmeğimi örüyorum. Şimdi bu düz ilmeğimizden beş tane ilmek çıkartıyoruz. bir, Doluyoruz iki, içinden alıyoruz üç, bir tane daha doluyoruz dört ve son olarak içinden alıyoruz beş. iki tane ters örüyoruz ve son ahududumuzu da kapatmak için artırmış olduğumuz beş ilmeği birden alıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş geçiriyoruz ve ilmeğimizi şişimize takıyoruz. Kenardaki iki tane tersimizi örüyoruz ve son düz ilmeğimizin içinden yine beş tane ilmek çıkartıyoruz. bir doluyoruz, iki içinden alıyoruz tekrar, üç, bir daha doluyoruz, dört ve son olarak içinden bir ilmek daha alıyoruz, beş. Kenardaki iki tane tersimizi örüyoruz ve son iki ilmeğimizi haroşa olarak örüp bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, ilk ahududularımızı yaptık. Şimdi görmüş olduğunuz bu düz ilmeklerimizin içinden çıkardık ilmeklerimizi, beşer tane ilmek artırdık. Şimdi de buraya e, ahududularımızı yapacağız. Evet, arka tarafa geliyoruz. İlk olarak ilmeğimizi boş çıkardık. Bir tane haroşamızı ördük. Hemen iki tane düzümüz vardı. Sonra beş tane artırmış olduğumuz ilmeğimizi arka tarafta düz ördüğümüz için hemen şimdi burada düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Yine e, hemen sonrasında iki tane düzümüz vardı. Ördük. Bakın toplamda dokuz tane düz ilmek örmüş olduk. Bir tane ters örgümüz var. Tekrar iki tane düz ilmeğimiz var. Evet, beş altı artılmış olduğumuz beş ilmeğimizi de düz örüyoruz. üç, dört ve beş. Kıyıdaki iki düz ilmeğimizi de örüyoruz ve bir tane ters ilmeğimizi örüyoruz. İki tane düzümüz var. beş tane artırmış olduğumuz ilmeği de düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Kıyıdaki iki ilmeğimizi de düz örüyoruz. bir, iki ve bir tane ters örüyoruz. İki tane düz ilmeğimiz var ve iki tane haroşamızı da örüp sıramızı bitiriyoruz. Evet arkadaşlar. Bu şekilde ahududu modelimizi e, anlatmış oldum sizlere. E, yine aynı şekilde bu burada beş sıra ters olasıya kadar örmüştük. Yine burada artırdığımız ilmekler beş sıra e, olasıya kadar ahududumuzu örüyoruz. Sonra burada burada artırmış olduğumuz beş ilmeği birden kesiyorduk. Yine aynı şekilde burada beş sıra ters olduğunda aynı şekilde beş ilmeği birden alıp keseceğiz ve tekrar buradaki yukarıya doğru çıkacak olan düz ilmeğimize bir ahududu daha yapacağız. Yani çaprazlama olarak gidecek. Şimdi arkadaşlar bu ikinci ahududumuzda beş sıra olup olasıya kadar örüp gelelim. Yine önlerde e, düzler düz, tersler ters. Arkada da aynı şekilde düzler düz, tersler ters olacak. Evet arkadaşlar, ben beş sıramı beş sıra tersim olacak şekilde ördüm ve geldim. Şimdi tekrardan e, bu ahududularımızı bitirip bu düz ilmeklere ahududu kuralım hep beraber. Sonra videomuzu bitirelim. Evet. Şimdi ilk ilmeğimizi boş alıyoruz. Bir tane haroşamızı örüyoruz. İki tane tersimiz var ve bir tane düz ilmeğimiz var. Bunun içinden ne yapıyorduk? beş tane ilmek çıkartıyoruz arkadaşlar. Batıyoruz. bir, Doluyoruz iki, batıyoruz üç, doluyoruz dört ve batıyoruz. Bir tane alıyoruz beş. Sonra kenarda iki tane tersimiz oluyordu. Ve artırmış olduğumuz beş ilmeği birden alıyorduk. bir, iki, üç, dört ve beş. Hepsini birden geçiriyoruz. Bakın. Ve ilmeğimizi şişimize takıyoruz. Ahududumuz tamamlandı. Tekrar kenardaki iki tane tersimizi örüyoruz. Bir tane düzümüz var. Düzümüzün içine ahududumuz için ilmek çoğaltıyoruz. bir, iki, üç, pardon, üç, dört ve son olarak beş. beş tane ilmek çıkardık. Kenarda iki ters ilmeğimizi örüyoruz ve ahududumuz için artırmış olduğumuz beş ilmeğimizi birden alıyoruz. iki, üç, dört ve beş. Evet. İlmeğimizi şişimize takıyoruz. Tekrar kenardaki iki ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Düz ilmeğimizden ilmek çıkartıyoruz. bir, iki, üç, dört ve son olarak içinden bir tane daha çıkardık. beş. iki tane tersimizi örüyoruz. beş tane ilmeğimizi bir alacağız. bir, iki, üç, dört ve beş. Ve ilmeğimizi şişimize taktık. İki sıra, iki tane tersimizi ördük ve son iki haroşa patımızı da örüp sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet. İkinci ahududularımızı da yaptık.
Üçüncü sıra ahududularımız için de ilmeğimiz, ilmeklerimizi çıkarmış olduk. Yine aynı şekilde arkadaşlar önler, e, önde tersler ters, düzler düz, arkada da tersler ters, düzler düz. beş sıra olasıya kadar örüyoruz. Sonra ahududularımızın oluşması için ilmekleri beş ilmeğe birden kesip boş düz ilmeklerimizden ilmek çıkararak aynı şekilde aynı teknikle ilerliyoruz. Modelimizi devam ettiriyoruz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olup yorum ve beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.